Astra, baksana. Diyelim ki başka bir dünyaya gitmek istiyorum. Nasıl giderim?
<laughs> O benim işim. Herkese nasip olmaz.
Harbor, ne numaralar planladıysan ben de varım.
Tabii ki. Ne de olsa ikinci kişi olmadan ikili bela yapamayız.
Hey sucuk, gel şunlara bilginler bu işi nasıl yapıyor gösterelim.
Olur. Sonunda sınav yoktur umarım.
Buranın sırları elbet açığa çıkacak ama önce kapışalım.
Arey, şu taştan oyulma mimariye bakın. Yaklaşık olarak beşinci yüzyılda yapılmış herhalde. Belki daha da eski.
Şu çiçekler amma kocaman. Kim büyütmüş ki bunları? Her kimse onu bulmalıyım.
Saçıma bir damla su değsin de göreyim seni. Sırıtma bak sucuk, yakarım ha. Keyoları bana mı bulaşacakmış? Hadi oradan. Robot cana tezinden kısa devre. Benden size söz. Pırlantalar ne alemde sucuk? Karat karat yakıyorsun, yalan yok. Bu Fade üstümüze kabus salıyor. Ayık dertlerimiz yetmedi mi be insafsız? Sulandır şunları sucuk. Fade, yavrum, sen sihirlisin be kızım. Sucuk taştan su çıkarır be. Helal sana kardeşim. Aha, bizim robotcan eziyor. Uçalım Neon. Yadigarlar niye bunu seçti anlamadım, anlamayacağım. Hele şu Spike'ı bir dikelim de gerisine bakarız. Daha çok işimiz var. Ya o radyaniti alırız ya bu diyardan gideriz. Spike'ı patlatırlarsa biz de patlarız, haberiniz olsun. Patlamasak iyi. Aklı evvellere bak sen. Heh, buraya bizden önce varacaklarını mı sandılar? Heh. Muhafızı kendi çöplüğünde avlayamazsın.
Beni burada bırakın. Harika bir yermiş.